Rüyada tekerlekli sandalye görmek ne anlama gelir? Rüyada tekerlekli sandalye bir yerden elinize maddi imkan geçeceğine, hediyeler, elbiseler alınacağına, güzel günlerin geleceğine, etrafındaki bazı insanlar tarafından bazen de ihanete uğramaya, daha fazla mal ve gelir sahibi olmaya, onlardan ayrı kaldığı zamanları çektiği acılarında unutulacağına yorumlanır. Rüyada başkasını tekerlekli sandalyede görmek ise her şeyin neredeyse hayal ettiklerine çok yakın olacağına, alacağı destek ile problemlerden kurtulmaya işarettir. Rüyada tekerlekli sandalyeye oturmak ise kendini Allah yoluna vermeye işarettir. Büyük başarılar kazanmaya, zarafet ve incelik ile dolu bir hayat süreceğine, bekar ise evlenmeye yorumlanmaktadır. Rüyada tekerlekli sandalyede erkek görmek ise bir sebeple uzunca bir süre problemli zamanlar geçirileceğine, bir sebeple aile hayatında çok zor dönemin yaşanacağına işaret eder. Bunun akabinde de önemli yerlere gelineceğine delalet eder. Rüyada tekerlekli sandalyeden kurtulmak ise hayatının hep aynı düzende devam edeceğine, çıkılacak bir yolculuğun çok olumsuz olacağına işarettir. Rüyada arkadaşı tekerlekli sandalyede görmek ise olumsuzluğa yorumlanmaktadır. Rüyada tekerlekli sandalyede arkadaşın görülmesi dertlerin yükünden kurtulmaya, anne baba duaları sayesinde işlerin her geçen gün yoluna girmesine işarettir. Rüyada tekerlekli sandalyede insan görülmesi ise konforunun ve ağız tadının yerine gelmesine işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.